Önünüzde nimetler serili, siz onlara dokunmadan o dakikayı bekliyorsunuz. Müezzinin çıkıp Allahu Ekber demesini bekliyorsunuz. İşte bu düzenin adıdır Ramazan. Şimdi Ramazan geldi gidiyor. Önemli olan mübarek on bir aylarda ne yapacağız? Ramazan geldi, çok güzel. Her şey yoluna girdi. Namazlar, teravihler, çarşambada teheccüd namazı kılınmış, tesbihat namazları kılınmış. Ama bundan sonrası nasıl olacak? Hayat bundan sonra nasıl devam edecek? İşte bunu, e, bunu şöyle diyelim isterseniz, belki kelimeler kifayetsiz kalırsa. Şimdi her ne kadar bizim mesleğimiz şairlik olmasa da bize kitabımızdan dolayı şair ve yazar ismi kondu. Biz de Besmele'yi şiirle açmaya gayret edelim. Besmele. Besmele ile başlar hayatın başı. Her yaptığına şahitlik eder mezar taşı. Ne kadar ah etsen bitmez gözyaşı, Kur'an'ı görmeyen göz kalır şaşı.
Kamera zaten buradan açıyorsun. Tamam.
Tamam.
Ortak kamerayı tıklıyorsun, açıyorsun.
Sen bana, ben sana el vereceksin.
Şu ya da çekime başlıyor.
Yanlışlarımı bana hep diyeceksin.
Çekime başlıyor.
Nasıl doğru yolu bulurum göreceksin.
Buradan yakınlaştırma da var.
Dualarımla hep bunu bileceksin.
Uzaklaştırıyorsun.
Nasihat birbirimize hakkımız.
Eğer şuradan yüklemesini yapıyorsun.
Bildiğimizi bilmeyenden nasıl saklarız?
Şu, şurada. Şunu
Gönül gönüle vermezsek hale nasıl haklarız? Abdest alır, namaz kılar, biz böyle rahatlarız.
Aa, kameraya Kamerayı hemen açalım.
Evet, Ramazan güzel bir adet getirdi bize. Adet oldu, adet, yanlış söylemedim, adet oldu. Namaz adet haline aldı. Zamanında koşturmaca, koşuşturmacayla geçen bir vakit. Ama öyle olmamalı. Öyle olmamalının başlangıcı da Ramazan ayı olmalı. Şu vakit olmalı. Şu zaman olmalı. Çünkü bir sonraki adımın bize garantisi yok. Hepimiz şükürler olsun buraya kadar geldik. Ama buradan gitmeye senedimiz yok. Varmaya senedimiz yok. Geçenlerde Bakırköy sahil yolunda gidiyorum, birdenbire trafik sıkıştı. Allah Allah, bu saatte trafik olmaz. Biraz ileride baktım ki acı bir tablo. Bir Mercedes bir adamcağıza dokunmuş, adam gazetelerde yatıyor. Acı bir manzara. Hakikaten acı bir manzara. Hemen aklıma şu geldi. Kim bilir bu arkadaş iki dakika evvel kimle konuştu? Alo, hayatım geliyorum, yemeği koy mu dedi. Yoksa beş dakika sonra görüşürüz mü dedi.
Yoksa başka bir program yaptı mı? Ama ne oldu? Hayat orada son buldu. Bitti. Bitti. Yani bizim elimizde olmadan, bizim farkına varmadığımız bir şekilde bitti. E madem ki hayat bizim kontrolümüzde değil, her şey bizim dışımızda gerçekleşiyor, o zaman ne yapmamız lazım? Hayatı bir düzen ve intizama koymamız lazım. Bunu niçin söylüyoruz? İman ettiğimiz için söylüyoruz. İman etmeyene bu ifadeleri kullanmak doğru olmayabilir. Der ki ben dünyaya geldim, işte altmış yetmiş senelik bir ömür yaşayacağım ve bitip bitecek gideceğim. Ama iman edene bu söylenmez. Niye? Çünkü biz bu hayattan sonra bir hayat olduğuna inanıyoruz. Burada yaptığımız her hareketin, her cümlenin, her e, fiiliyatın bir hesabının olduğunu, bu hesaba göre bir yerlere gideceğimizi veya gitmeyeceğimizi biliyoruz. E o zaman, e o zaman hayatı bir düzen intizama koymak lazım. E Rabbim niye e, Ramazan ayını koymuş? Niye böyle bir zaman dilimi koymuş? Tefekkür edelim. Tefekkür edelim. Hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiğinin bir numunesi. Ne kadar güzel değil mi? Ramazan ayında herkes daha sakin. Kornalar daha az çalınıyor. Her ne kadar akşam üzeri açlıktan dolayı sinirler yükselse de netice itibariyle herkeste bir sekinet var. Bir sakinlik var. Bir şey kızdığımız zaman arkadaşım oruçlusun. Bir dakika oruçlusun diyorsun ve o anda biraz daha rahatlıyorsun. Büyük kavgalar birdenbire kesiliveriyor. Daha doğrusu azalıveriyor. Ondan sonra hoca Allahu Ekber dediğinde biraz daha fazla dikkat ediyorsun. Ya oruçluyuz, nasıl yemek de yemiyoruz. Hadi şu namaza gidiverelim. Namazımızı kılıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ya akşam oldu, iftarı sevdiğimiz birisiyle yapalım. Annemize gidiyoruz, babamıza gidiyoruz. Hiç uzun zamandan beri görüşmediğimiz arkadaşlarımıza gidiyoruz. Veya çağırıyoruz. İkisi de olabilir. Ne oluyor? İşte toplumsal bir hareket meydana geliyor. E sonra hadi yemekler yendi, muhabbetler edildi, güllaçlar yerlerini buldu. Ondan sonra hadi bakalım hep beraber bir teravih başlasın. Teravihe gidiyoruz, camiye giderken eşimizi dostumuzu görüyoruz, çıkarken başka bir dostumuzla selamlaşıyoruz. Hayatımız biraz daha düzene giriyor. Evimize geliyoruz, çoluğumuzla çocuğumuzla daha çok vakit geçiriyoruz. Değil mi? yüzde doksan itibariyle böyle. İşte bu hayatın bir provası. Evet, tüm hayat böyle olmalı. Böyle olursa güzel olur. Bu bir provası. Ha, anlarız veya anlamayız. Allah-u Teala herkese külli aklının yanında cüz'i bir irade vermiş. Sen ister yaparsın, ister yapmazsın. Karar senin. Ama bu kararın arkasında durmak da senin. Yani hesap günü geldiğinde Allah'ım sen bana ihsan ve ikram ettin ama ben heba ettim de diyebiliriz. Allah'ım sen ihsan ve ikram ettin, ben de bunu değerlendirdim de diyebiliriz. İşte onun provasıdır Ramazan. O yüzden Ramazan ayı bizim için çok önemli. Ramazan ayı bizim için çok kıymetli, çok değerli. Bu, bu vakitleri çok iyi geçirmemiz gerekiyor. Bu vakitlerde geçirdiğimiz zamanın dışında bir de bunu çok iyi hatırlamamız gerekiyor. Bayram gelecek, bayramdan hemen sonra aynı tas, aynı hamam olursa o zaman bir kıymeti kalmayacak ki. Evet. Nereden geldik buraya? Peki bu Ramazan'ı biz nasıl devam ettireceğiz? Ramazan'ın en güzel özelliği ne? Namaz. Namaz, namaz, namaz. Namaz aslında bir içtima. Namaz aslında bir ispat. Namaz aslında bir dinamizm. Namaz aslında bir süreç. Namaz aslında hayatın tamamı. Avrupa'da, Avrupa'ya giden bir Türk arkadaş orada birisiyle randevuleşiyor. E, diyor ki biri on dört geçe falanca yerde randevuleşelim, gel buluşalım. Bizim Türk diyor ki ya böyle randevu olur mu? Biri on dört geçe. Bizim randevumuz nasıldır? Yarım bir, bir buçuk, iki. Ay, yarım saatte zaten geçtir deriz. O da çok önemli değil. Demiş ki ben bu hasleti, bu güzelliği sizden aldım. Demiş nasıl bizden aldın? Bizde böyle bir şey yok ki. Olur mu demiş ya, namaz vakitlerimiz. Hiçbiri saat başı değil. Ve hepiniz o namaz vaktinde oraya gidiyorsunuz. Bu benim çok dikkatimi çekti. Ben demiş randevuları bundan sonra böyle veriyorum. Bu hassasiyeti gösteriyor. Namaz ispattır. Namaz ispattır. Şimdi e, bir genç başka bir genci sevse, bayan veya erkek, bir gün aramazsa der ki niye aramıyorsun? Niye aramıyorsun? Beni sevmiyor musun? Ya da bir telefonda çağrı atsa çağrıyı görüp geri dönmese. Niye aramadın? Görmedin mi? Niye gördün de dönmedin? Ya da bir yerde randevuleşsek, randevusuna gitmese. Sen beni sevmiyorsun. Mektup atsa, e-posta gönderse, cevabını yazmasa, sevmiyorsun. Değil mi? Böyle. Yani mutlaka karşılığının verilmesi gerekiyor. Sevgi ispat ister. Seviyorum demek sadece yeterli bir ifade değildir. Sadece yeterli bir ifade değildir. İşte namaz bu ispattır. Rabbim ben seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Senin söylediğin vakitte, senin söylediğin zamanda, senin söylediğin yerde, senin istediğin şekilde bulunuyorum Adıdır namaz. İşte öyle olduğu için namaz kıymetli. Neden dinin direği? Neden müminin miracı? Neden müminin en güzel hasleti, en güzel dinamizmi, en güzel şablonu? İşte bu yüzden. Sevgi ve ispat olduğu için. Bu sevginin, bu e, iman ettim demenin bir karşılığı olduğu için, bir e, göstergesi olduğu için. Namaz.